Belçika 6-8 yaş grubu judo turnuvasının şampiyonu yine Abdülhakim Yağar oldu.
Belçika'nın Diepenbeek Belediyesi'nde düzenlenen yılın ilk judo turnuvasının kazananı Abdülhakim Yağar oldu. Belçika'nın Diepenbeek Belediyesi'nde düzenlenen 6-7-8 yaş grubu, 24-26 kilo kategorisinde mücadele eden Abdülhakim Yağar, rakiplerini ipponla mağlup ederek şampiyonluğa ulaştı. Abdülhakim, geçtiğimiz yıl ilk kez katıldığı turnuvada Lucas Arno'ya yenilmişti. Ancak bu yıl rövanşı alarak başarılı bir performans sergiledi. Yağar ilk maçında Arno ile karşılaştı ve sadece 20 saniye içinde Arno'yu ipponla mağlup ederek güçlü bir başlangıç yaptı. İkinci maçında ise Stams Vik'i ipponla mağlup ederek kategorisinde şampiyon oldu. Abdülhakim, 7 Ocak'ta Meeuwen Belediyesi'nde düzenlenen uluslararası turnuvada Kazakistanlı rakibine yenilmişti. 28 Ocak'ta Genk kentinde yapılacak olan turnuva için hazırlıklarını sürdüren Abdülhakim, yaklaşık 1,5 yıldır judo antrenmanları yapıyor. Korsel Judo Kulübü'nde antrenmanlarını devam eden Abdülhakim Yağar, 2023 yılının son turnuvasında altın madalyanın sahibi olmuştu.